Varikosel cerrahisi bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri mikrocerrahi teknik ile yapılmaktadır. Mikrocerrahi teknik, varikosel ameliyatının tam ve eksiksiz olarak yapılmasını sağlayabilen ve komplikasyonları da çok az olan bir tekniktir. Ben yaklaşık kendi elimde binlerce yaptığım vakada son yıllarda nüks eden ya da ciddi bir komplikasyonu olan vaka görmedim. Dünyadaki büyük serilerde de bu bu şekilde görülmektedir. Eğer mikrocerrahi teknik ile yapılmazsa cerrahi yetersizlik nedeniyle nüks ettiği söylenmektedir. Esasında bu bir nüks değildir. Varikosel devam etmektedir. Aynı şekilde ameliyatta lenf kanallarının bağlanmasıyla testisin etrafında sıvı toplanması, hidrosel ya da atar damarın zarar görmesiyle organın zarar görmesi, hatta kaybedilmesi bile gündeme gelebilmektedir. Bütün bunlar nedeniyle varikoselin saptandığında, gerçekten el ile saptandığında, gerekli tetkikler yapılıp ameliyat kararı doğru olarak verildiğinde mikrocerrahi teknikle, fakat mutlaka tekniğin ehil ellerde doğru olarak kullanılmasıyla ameliyat edilmesi e, gerektiğini söyleyebiliriz. Diğer ilaç ve diğer yöntemlerle bir tedavisi yoktur. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Öncelikle yardımlı üreme tekniklerine, tüp bebeğe falan gitmeden önce, mikroenjeksiyona gitmeden önce eğer çiftin erkeğinde varikosel varsa mutlaka varikoselin öncelikle tedavisi yapılmaktadır. Bizim hastaları bir gece hastanede tuttuğumuz, mikrocerrahi nedeniyle çift taraflı olsa bile bir buçuk saat kadar süren bir ameliyat mikroskobu kullanılarak büyütme altında yapılan bir e, ameliyattır. Ven dediğimiz toplar damarlar neredeyse şu elimdeki kalem kalınlığında gözükmektedir. Eksiksiz olarak bağlanmaları mikrocerrahi ile sağlanmaktadır. Arter dediğimiz atar damarların korunması, gene lenf dediğimiz sıvı yollarının korunması da bu ileri cerrahi teknik sayesinde mümkün olabilmektedir. Bazı varikosel ameliyatı geçirmiş kişilerde ameliyattan sonra varikoselin muayenede saptanmaya devam ettiğini, sperm değerlerinde bir düzelme olmadığını da görebilmekteyiz. Halbuki gerçekten varikoseli olan hastaların ameliyatlarının başarılı geçmesi halinde yüzde sekseninin üzerinde sperm değerlerinde düzelme görülmektedir. Bu hastalara, başarılı ameliyat geçirmemiş olan hastalara varikoseliniz nüksetti, tekrarladı denilmektedir. Esasında varikosel nüksetmez. Hasta ameliyat masasından kalktığında varikoselinden kurtulmamış, varikoseli ile birlikte kalkmış olmaktadır. Yani yetersiz cerrahi nedeniyle varikosel sürmektedir. Bunun en sık nedeni mikrocerrahi tekniğin yeterli başarılı uygulanmaması olacağı gibi daha önceki mikrocerrahi dışı eski tekniklerde zaten tekniğe bağlı olarak yaklaşık yüzde otuz kırk vakada varikoselin sürmesidir. Bu gibi durumları saptadığımızda biz düzeltici mikrocerrahi varikosel ameliyatı yaparak bu hastaları ilk defa ameliyat ediyormuş gibi gene aynı yüzde seksenleri aşan başarı oranına, oranını sağlayabilmekteyiz.